Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adı Beşiktaş'ımızda alınan e, Robert Lewandowski'yi anlatacağım. E, anlatmadan önce ha, pardon, Google'ye girdim. İlk kanalımı göstereceğim arkadaşlar. Eee Arkadaşlar ilk kanalıma da abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ben sevinirim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar iki kanalda YouTube'u ya yirmi üç Mayıs'ta ya yirmi dört Mayıs'ta bırakmayı planlıyorum. Neden iki kanalın abone sayısı az, iki kanalın yorum sayısı az, iki kanalın beğenme ve izlenme sayısı az olduğu için ya yirmi üç Mayıs'ta ya yirmi dört Mayıs'ta bırakmayı planlıyorum. Bir an YouTube kanalını tanıtacağım arkadaşlar. Bir yandan da ee, az çok konuşacağım arkadaşlar. Bu sefer uzatmayacağım. Evet, dediğim gibi ya yirmi üç Mayıs'ta ya yirmi dört Mayıs'ta iki kanalımda YouTube'unu bırakacağım arkadaşlar. Haziran'da dönme şansım yüzde sıfır. <clears throat> Onu söyleyeyim başta. Yarın oyun videosu gelecek kanalımda. O yüzden arkadaşlar ee, iki kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aa, bugün Ebu Bekir Yoğurtçu'nun kanalına tanıtacağım arkadaşlar ama yarına kaldı. Ee, dediğim gibi yarına kaldı, onun kanalında yarın tanıtacağım arkadaşlar. Çünkü o çok güzel onun videoları falan çekiyor. Ee, bugün aslında tanıtacaktım Ebu Bekir Yoğurtçu'nun kanalını, yani Ebu Bekir abinin kanalını. Geçti ama yarın tanıtacağım arkadaşlar, sizlere söz veriyorum. Tanıtacağım. Tanıtacaktım, bugün olmadı. Yarın artık tanıtacağım. Evet. Ee, hemen Abdullah kanalını gösterdim arkadaşlar sizlere. Ömer Akaş ve Brawl Stars'ın kanalını tanıttım ki arkadaşlar vakit oradan gitsin yani. Diyorum ee, Robert Lewandowski'yi almak çok zor arkadaşlar ama Hasan Arat isteyince her şey olur. Ee, Beşiktaş'ımız önümüzdeki son bomba gibi transferler yapacak arkadaşlar. İlk önce iyi bir hoca getirmesi lazım. Ona göre iyi transferler yapacak. Ee, yani dediğim gibi inşallah Beşiktaş'ımız önümüzdeki sezon çok iyi bir kadroyla şampiyon olmak istiyor. Ee, önümüzdeki sezon şampiyon olup e, tekrardan o Şampiyonlar Ligi e, de oynamak istiyor. E, eski günlerini zaten mumla arıyor Beşiktaş. Ee, inşallah Robert Lewandowski bize gelir. Ee, Tekrardan bizi şampiyon yapar. Ben inanıyorum inşallah. Ee, inşallah diyelim inşallah. Genellikle <clears throat> böyle yıldız futbolcular bir anda Süper Lig'e gelebiliyor arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Ee, belki de Lewandowski Beşiktaş'ımıza gelebilir yani. Gelme ihtimali az olsa da gelme ihtimali çok yüksek değil ama orta bir şey olan futbolculardan bir tanesi. Yani gelme ihtimali yüzde altmış olarak ee, ona Mayası'nın kanalında tanıtmak arkadaşlar. İki aydır neredeyse video çekmiyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, ee, Baran kanalında göstereyim. Baran kanalında gerçekten çok güzel videolar var. Tavsiye ederim. Neredeyse bir ayda video atmıyor ama gene de iyi bir kanal arkadaşlar. Tavsiye ederim dediğim gibi. Hücum Hattı da aynı şekilde çok güzel bir kanal, tavsiye ederim. Şimdi ee, Bilen M Z'nin kanalı da yüksek ihtimalle ara vermedi ama bilmiyorum, belli şu anda. Ee, YouTube'da dönecek mi dönmeyecek mi onun da belli değil. Ee, Serhat abi çok severim. Adamın kralı yani. Severim. Çok severim. Bugün de atmış videosunu. Adamın kralı. Kral. Dediğim gibi arkadaşlar, yani ilk transfer haberleri videosu değil, oyun videosu gelecektir arkadaşlar. Ee, ikinci kanalda izleyin arkadaşlar. İkinci kanalda da çok güzel videolar var. Tavsiye ederim. Evet. Şimdi bu Lewandowski transferi çok zor ama gelme ihtimali e, az olan oyunculardan bir tanesi Robert Lewandowski. E, çünkü Hasan Arat dedi ki önümüzdeki sezon Beşiktaş, Beşiktaş'a dünya yıldızı futbolcular getireceğim demişti. Transfer marka göre yüzde elli yedi gelme ihtimali. Ee, çok iyi futbolcu. Santrfor forvet aksısı Polonyalı golcü. bir seksen beş boyunda, otuz beş yaşında ama hala gol atan oyunculardan bir tanesi. Ee, zaten kariyerine Varsovia Hite takımın altyapısında başlıyor. Sonrasında Delta Warszawa takımına transfer oluyor. Sonrasında Legia iki takımına transfer oluyor. Sonrasında Nix Rezokov takımına transfer oluyor. Sonrasında Lesport'una transfer oluyor. Sonrasında Dobra'da transfer oluyor. Sonrasında Bayern Münih'e gidiyor. Sonrasında kırk beş milyon liraya Barcelona'ya transfer oluyor arkadaşlar. Eee Sağ ayağını iyi kullanan futbolculardan bir tanesi. Normalde iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitiyor. Bir yıllıkta e, sözleşme opsiyonu var arkadaşlar ama e, Barcelona'da da kalmayabilir. E, yani hiç belli olmaz. E, hiç belli olmaz arkadaşlar. O yüzden Lewandowski Türkiye'ye gelebilir mi? Gelebilir. Tabi Hasan Arat getirirse neden olmasın arkadaşlar. O yüzden gelme ihtimali en az yani e, ya gelebilir. Çünkü Beşiktaş böyle yıldız oyuncuları almayı sever e, arkadaşlar. kırk dört maçta yirmi üç gol, dokuz asist, altı sarı kart, üç bin dört yüz otuz beş dakika sahada kalmış arkadaşlar. Bayağı iyi golcü yani. E, Beşiktaş'ımız bunu alırsa tabi şampiyonluğu oynar mı? Oynar. E, toplamda arkadaşlar Lewandowski e, beş yüz otuz sekiz maçta dört yüz dört gol atıp yüz altı asist yaptı. elli üç sarı kart, iki kez de cezalandırılmış, bir kez de kırmızı kart görmüş. kırk üç bin dokuz yüz yetmiş üç dakika sahada kalmış arkadaşlar. Yani çok iyi bir golcü. Ee, Beşiktaş'ımıza gelirse iyi bir katkı verecek bir futbolculardan bir tanesi. Ee, Beşiktaş'ımıza harika şeyler katabilir. Ee, dün değil geçen, evet, pazar günü e, Morata haberlerini gördüm. Ee, pardon dün Morata haberi dün çıktı arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi e, her an her şey olabilir yani arkadaşlar. E, elli nokta on beş milyon euro e, ödenmiş toplam bonservis bedeli olarak. doksan milyon euro piyasa değeriyken şimdiki değer on beş milyon euro arkadaşlar. Yani bilmiyorum, gelme ihtimali çok e, az oyunculardan bir tanesi ama Beşiktaş isterse alır arkadaşlar. O zaman yarınki oyun videosunda ilk yanında görüşürüz arkadaşlar. Ama ben iki kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben sevinirim arkadaşlar ve seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.